Ey Adem oğulları! Şeytan ana babanızı ayıp yerlerini kendilerine göstermek için elbiselerinizi soyarak cennetten çıkarttığı gibi. Kim bu? Adem babamızı. Efendim, ana babanızı diyor. Ayıp yerlerini kendilerine göstermek için elbiselerini soyarak cennetten çıkarttığı gibi sizi de aldatmasın diyor. Evet, aldattı. Bizim diyoruz ki bu gönlümüz sızlıyor bazen. Bu ayetlere kulak asmayıp da nefsi hevasıyla yaratanını unutan, yarın onun huzurunda nasıl hesap vereceğini hesaba çekmeyen, kendisini vicdanen Allah'la kendi arasında hesaba çekmeyen insan, aklını kullanmadan nefsine uyup da şeytanın ve dünyanın peşine takılan insan. Buramız sızlıyor insan olarak. Çünkü o ve yandaşları sizin onları görmeyeceğiniz yerden sizi görürler. Şüphesiz biz şeytanları inanmayanların dostu kıldık diyor. Burası yanlış. Son yeri yanlış. Allah kimseyi düşmanının dostu yapmaz. Bak şimdi bu ayete ters düşüyor aynı zamanda. Hangisine? Hani Allah-u Teala'nın ahitleştik. Hani Allah bizim arzu ve isteğimizi kendimize murat olarak yazdı ya, kader olarak yazdı ya. Şimdi burada ne diyor? İnanmayanların dostu kılarız diyor. Benim kaderimin dışına çıkamayacağıma göre ben de kaderimin dışına çıkacak olursam Allah-u Teala onlar bir tuzak hazırlar, ben de bir tuzak hazırlarım. Biz tuzak hazırların en hayırlısıyız dediğine göre ne demek bu? Ben kaderimin dışına çıkacağım zaman Allah-u Teala beni kaderimin içine sokacak bir tuzak hazırlar ve ben o tuzak içerisinde kendi kaderimi yaşarım. Kendi kaderimin içerisine girmiş olurum. Karşı tarafın tuzağı bozulur ve kendi kaderimin içerisinde kendimin nasıl bir insan olduğumu ispatlamaya çalışırım. Şimdi burada Allah-u Teala şeytanı bizi dost eder mi ya? Ne kadar yanlış. Evet. İnanmayanların dostları kıldık diyor. İşte bu dipnotlar yanlış açılan ayetlerin tek atış kurşunu bu. Bunları inkar eden ayeti, bir ayet inkar eden kafir olur. Bir ayet. Evet. Şimdi doğrusunu okuyacağız size. Evet. Ey Adem oğulları! Şeytan ana babanızı ayıp yerlerini kendilerine gösterdiği için elbiselerine soyarak cennetten çıkarttığı gibi sizi aldatmasın. Çünkü o ve yandaşları sizin onları göremeyeceğiniz yerden sizi görürler. Şüphesiz şeytanlar bize Allah'a inanmayanların dostlarıdır. Şeytanlar bize Allah'a inanmayanların dostlarıdır.
İmanı zayıf, nefsi hevasının esiri olmuş insan, dünya bataklığına kendisini kaptırmış olan insan, şeytanı başına mürşid edinir. Onun verdiği imanın yolunda gider. Evet. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Şüphesiz bir şeytanları inanmayanların dostları kıldık diyor. Doğrusu ise şüphesiz şeytanlar Allah'a inanmayanların dostlarıdır. İnsanlar ayetleri açarlarken devamlı Allahu Teala'nın yaratıcı sıfatını ve adaletini halel getirerek açmışlardır. Şimdi bütün bu yanlış açılan yerler hep Allah'ı suçlamışlar. Bize de hoş geliyor. Tabii kafir ya, bu zaten yoldan çıkmış. Onun şeytanın dostu. Halbuki demiyor ki Allah hiç onları dost edindirir mi? Eğer Allah bunları bunu dostu ettiyse, Allah bunun muradı o da onu dost edindi der, Allah'ın yaptığı işi yapmış olur. Niye günahkar olsun ki? Bunu düşünmüyor. Halbuki bizim irademizle işlemiş olduğumuz tüm fiili icraatlarla havada uçan zerre kadar bir iş yaptığımız zaman bize sevap ve günah yazılır. Femen ya'mel miskale zerretin hayren yere, miskal zerre hayrını yazacağım diyor. Ve men ya'mel miskale zerretin şerren yere, miskal zerre şerrini de yazacağım diyor. Öyleyse Allah bunları dost edinecekse şeytanla insanı, bunları niye söylüyor bize bu ayette? Hep bunları yanlış açmışlar. Hep Allah'ı suçlamışlar. Hiç insanlara zerre kadar bir suç isnat etmemişler. İnsanlar da bugünkü duruma gelmişler. Bunları bu şekilde yazanların vebalini Allah bilir artık. Evet. Halbuki Rabbimiz eksik sıfatlardan münezzehtir. Madem ki Rabbimiz insanları ve şeytanları inanmayanların dostları kılacaksa, Rabbimiz yaratıcı olarak her şeyi kendi arzu ve isteği karşısında, programlaması karşısında bize irade-i cüz'iyini için bizim elimize verdi. Kendi irade-i cüz'iyi bizim elimize niye verdi? Madem ki onların dostu edecekti. Madem ki Müslümanları kendisi efendim Müslüman etti, Hristiyanları da kendisi Hristiyan ettiyse ve Allah-u Teala seçti, o zaman bizi dünyaya niye gönderdi? Öyle ya. Bizlerle niçin ahitleşti? Bu Rabbimizin ne şanına, ne büyüklüğüne, ne de adaletine sığar. İrade-i cüz'i eline verdiği kullarının kendi arzu ve isteklerine göre onlara herhangi bir baskı, şiddet ve korku uygulamadan arzu ve isteklerini kendilerine kader olarak yazmıştır.
İşte dünyaya gelişimizin sebebi ise Rabbimizin eksik sıfatlardan münezzeh oluşunun karşılığında Taha suresinin 134. ayeti kerimesinin manası karşılığında insanların Rabbimize soru sormamaları için Allahu Teala Allah'lık sıfatını kullanarak bizleri dünya alemine gönderdi ve kendimizi nasıl bir insan olduklarımızı ispatlayarak Rabbimize karşı konuşacak ve soracak bir durumumuz olmaması karşılığında herkes layık olduğu yerlere gönderilecek. Evet.